Bu ülke ölçeğinde her biri milyonlara mal olan yüz bini aşkın cami neyi ifade eder? Ne değer üretir mesela? Bu soru büyük soru. Her biri milyonlarca liraya mal olmuş. on milyon, yirmi milyon, elli milyon, yüz milyon. yüz bin civarında kadrolu, maaşlı, dini üniformalı, lojmanlı memurumuz var. Hangi katma değeri katar? on altı milyar seksen dokuz milyon beş yüz elli bin liralık dev bütçesiyle Diyanet ne yapar? Bu parayı nerede harcar? Olmasa bu ülkenin insanlık, ahlak, akıl, vicdan kalitesinden ne eksilir? Bunlar olduğu için insanımızın hangi erdemi arttı? Hangi kalitesi arttı? Ülkeyi abad edecek olan bu dev masrafa rağmen elde kalan ne? İnsan, insan, insan çevre, insan mahlukat ilişkisine katkısı ne? Bütün bu devasa bütçenin, devasa kitlenin, devasa harcamaların. İçimizdeki ve dışımızdaki barışa katkısı ne? Yani İslam'a. Yoksa bu toplumu ayrıştırıp birbirine mi düşürüyor? Bu mu katkısı? Çoğalıp azalan ne? Ağzımdan yel alsın. Koca bir hiç mi, hiçlik mi kaldı geriye? Elimizde ne var kılınan namazlar ve kesilen kurbanlardan? İnsanlığımıza, ahlakımıza, aklımıza, kalitemize, vicdanımıza ne ekledi? Kılınan namazlar, kesilen kurbanlar. Yoksa kibrimizi, gururumuzu, sahtekarlığımızı, hadsizliğimizi mi artırdı? Hepimiz kendimize soralım. Ben de sorayım, siz de sorun. Namaz kılan hırsız ve arsızlar, kurban kesen gösterişçileri mi artırdık? Eskiden ateistler, laik ülkeler diye atıp sıkan cümleler kurardık. Ya coğrafyamızda dincilik artarken azalan mutluluk, huzur ve iyiliğe ne demeli? Artan kötülük, adaletsizlik, arsızlık, hırsızlık, utanmazlığa ne demeli? Kudüs mitinglerinde ne de güzel sloganlar atardık, değil mi? Değil mi ama? Değil mi ya?